Evet.
Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün enerjim biraz düştü ya.
Abone olsunlar o yüzden değil mi?
Neden düştü biliyor musunuz? O kadar çok transfer var ki.
Önce abone olun da.
Bu kadar yabancıyı nasıl telaffuz edeceğiz?
Bana baksana inatla.
Nasıl anlatacağız bunları <laughs> bilmiyorum yani.
Telaffuz edeceğiz kısmını bana söylüyor.
Hayır yani İngilizce olanı tamam da abicim orada Afrikalı kardeşlerim var yani.
<laughs> Kendi ediyor. Ben onu ederim.
Kimisi Fransızca da ağır basıyor. Allah yolumuzu açık etsin ne diyelim.
Amin. Bir de abone olun de.
Hadi başlayalım. Abone olun dememiz gerekiyor değil mi her seferinde?
Evet.
Abone olun. Yani şu cadalozun şeyinden kurtarın beni Allah aşkına. Neyse. <laughs>
Yılmaz abinin başta söylediği gibi transferleri konuşacağız. Galatasaray'la başlayalım mı?
Bir dakika şimdi.
Tamam.
Lütfen beni yanlış anlamayın. Geçen burada bizim Mesut'u bayağı detaylı yaptıktan sonra çocuklar dedim.
Konuştuk. Ve İrfan'ı. Hı hı.
Bakın İrfan'ı konuşmayalım. Galatasaray, Beşiktaş var. Bak İrfan'ı anlatırsak derler ki bunlar Fenerbahçeli falan diye eleştirirler dedim. Ve nitekim başımıza geldi. Yağdırdılar.
Orçun'un yüzünden.
Siz Fenerbahçe kanalı gibisiniz de falan filan. Tabii Orçun Fenerli olduğu için o yaktı bizi.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Kıyafetimi gösteriyor Can da benim.
Hakikaten ya. <laughs>
<laughs> Üstüne çok güzel aldı.
Yani pardon yani.
<laughs>
Pardon. <laughs>
Kendi kuyumuzu kazıyoruz.
Bugün bahsetmesek bile kıyafetten yine yandık yani. Neyse Galatasaray'ımızla başlayalım.
Başlayalım. Galatasaray'ın transferlerinde Halil Dervişoğlu, Henry Onyekuru, Deandre Yedlin, Mustafa Muhammed ve Fernandes.
Şu anda en iyi transferi o yapmış oluyor. Tabii tabii.
Galatasaray mı?
Tam nokta transfer. Şimdi tabii herkesin kafasında bir soru işareti. Acaba Mustafa Muhammed Galatasaray'ın hücum oyuncusu olarak, santrfor olarak derdine çözüm olacak mı? Böyle bir şey var. Çünkü çok bilinen bir oyuncu değil Türkiye'de.
Hı hı.
Mısır'da altyapısı iyi, işte gençler yaşı da genç daha. Uluslararası boyuttaki o gençler maçlarında U19'larda falan dikkati çekmiş birisi ve buradan da Avrupa'ya gidebilir mi diye kendisi de Galatasaray'ı bu açıdan tercih etmiş. Konuşmaları duyduğum kadarıyla.
Hı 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 hı.
Eğer Mustafa Muhammed Galatasaray'ın bu derdine çözüm olursa Galatasaray'ın çok doğru transferleri. Mesela Gedson Fernandes, yani bu oyuncu iyi oyuncu. Benfica'da oynuyor. Tottenham'a kiralık gitmiş, şimdi Galatasaray'a geldi.
Hı hı.
Yani ben de şundan çok mutlu oluyorum. Artık genç, yetenekli ve İngiltere Ligi'nden geliyor buraya. Yani Tottenham'dan geliyor. Demek ki Türkiye Ligi artık bir kalite kazanıyor. Türkiye Ligi artık oynanacak Avrupa'nın önemli liglerinden birisi diye kabulleniliyor ki buraya doğru geliniyor.
Birisi.
Örneğin Henry Onyekuru enteresan bir oyuncu. Geldi 3 tane gol attı 2 maçta.
Evet.
İlk maçta 2 tane, sonra bir tane. Halil Dervişoğlu son oynanan maçta biraz oynadı.
Gelir gelmez.
Hareketli bir oğlan ama tipik bir santrfor gibi oynamıyor. Kenardan oynayıp öyle içe gelen, kat eden ve iyi bir hücum oyuncusu havası var. Fakat öyle klasik santrfor tipi değil gibi geldi bana oynadığı oyunda. Ve Muhammed de Oynadığı son maçta penaltıdan son dakika hoca ona bir jest yaptı. Penaltıyı ona attırdılar ve gol oldu ve golle başlamış oldu. İyi transfer yaptınız. İnşallah dediğimiz gibi Mustafa Muhammed de sizin gibi düşünürse Fatih Hoca o zaman biraz eli rahatlamış olur. Alternatifi bol bir takım haline geldi. Fakat bu hafta derbide Gedson'un oynamayacağını duydum. Eğer oynarsa işte kadrolar yapılmış, Yedlin sağ bek oynatılmış. Fernandes'i de Galatasaray 4-1-4-1 oynadığına göre o dörtlünün iki tane ortada oynayan işte Belhanda oynuyor zaman zaman onun yanında gibi gösterilmiş. Onyekuru zaten var. İşte Muhammed Santrfor gösterilmiş. Yani farklı bir Galatasaray seyredebiliriz. Bu yarış zaten 1-2-3 sıralandı büyük takımlar. Aralarına acaba birileri girer mi gene? Sanmıyorum ben. Hayırlı olsun Galatasaray adına bu transferler diyelim ve arkadan Beşiktaş'a geçelim.
Hayırlı olsun Galatasaray camiasına. Beşiktaş.
Kimler gelmiş Beşiktaş'a mesela?
Beşiktaş'ta Cenk Tosun ve Bilal Ceylan Eskişehirspor'dan. Bilal gelmiş.
Beşiktaş doğru bir transfer. Bilal bizim Eskişehirspor altyapısından çok genç bir, yani şimdi bir çözüm olsun diye alınmış bir oyuncu mu? İleriye yönelik değerlendirecekler galiba. Çok genç çünkü.
Hı hı.
Cenk Tosun
Zaten Beşiktaş'ın evladıydı. <laughs>
Beşiktaş kendi evladına tekrar kavuştu, kiralık ama bir daha dönecek. Dönerken Cenk Tosun hem Avrupa Şampiyonası'na elemelerinde milli takımda olmak hem de tekrar takımına döndüğünde artık sakatlıktan kurtulmuş, oynamış bir Cenk Tosun olarak İngiltere tekrar, çünkü sözleşmesi orada devam ediyor, oynayacak. Yani Cenk burada yatmaya değil oynamaya geliyor. Hani kiralıklarla ilgili böyle bir kuşku vardır hep.
Hı hı.
İşte ya kısa geliyor bu olmadıysa işte düşer gardı, erken bırakır falan diye düşünülür. Ama Cenk böyle birisi değil. Kendi yuvasına geldi ve Beşiktaş'ın şampiyon olması için elinden geleni yapacağını biliyor. Ama şimdi Sergen'in işi biraz zorlaştı çünkü çok iyi oynayan bir Gazel, çok iyi oynayan bir Larin, takımın bir sürü golünü atmış. Şimdi Cenk'i, Abubakar'ı da oynatacağına göre nereye koyacak? Sistem mi değişecek yoksa kenarda oynayan bir oyuncu Cenk'e bir yerini verecek veyahut da Cenk sırasını bekleyecek.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye de geldik gene tekrar ve Fenerbahçe'de Atilla Mesut, Osayi, İrfan Can Kahveci.
Osayi, İrfan Can Kahveci.
Yani şimdi Mesut'la İrfan Can'ı zaten onlarla ilgili bayağı bir anlattık geçen hafta.
Konuştuk. Onları da buradan tıklayıp izleyebilirsiniz.
Osayi ben çok beğendim. Çok çabuk bir oyuncu. Hele Hatay maçında sol bek Mesut'u bir geçişi var. Sonra zaten Mesut sakatlığından mı çıktı yoksa yapmış olduğu bu hatadan mı bilmiyorum. Oradan sanki göbeğinden içeri girdi gibi onu geçti ve topu Thiam da kafayı vurdu. Kaleciden döndü. Kafasına yerde tesadüfen çarptı. Fenerbahçe gol kazandı. Yani o olmasa, onun o cesaretli girişimi getirmese topu belki de Fenerbahçe sonuca gidemezdi.
Golü alamayacaktı.
Ve oyunun geneline bakıldığında bir dönem sonra sonlara doğru çıkıyor. Demek ki biraz daha fiziksel bir eksiği mi varsa onları da tamamladığı zaman Fenerbahçe'ye çok çok önemli bir kanat oyuncusunu kazanmış olur. Szalai'yi da konuşmuştuk daha önce.
Ne kadar başarılı olduğunu.
Evet, bahsetmiştik, değinmiştik. O yüzden gidene geçtim ben.
Yani Fenerbahçe'nin de transferleri güzel ama daha evvel anlattığımız gibi orta sahasında bir birikme oldu. Onu acaba nasıl çözecek hoca? Mesela bu hafta Gustavo oynuyor mu oynamıyor mu, iğneyle oynarım falan diyor ama bu kadar çok fazla oyuncu olduğuna göre riske etmek gerekiyor mu? Hakikaten Gustavo'suz Fenerbahçe olmuyor mu? Onu bu hafta göreceğiz bakalım.
İzleyip göreceğiz, değil mi?
Mesela düşmeye aday takımlara baktığında Erzurumspor, bugün ben Erzurumlarla konuştum ve pazar günü Erzurum'un Kayseri ile maçı var. O maçtan sonra oradaki bir medya kuruluşuna bağlanacağız ve Kayseri Erzurum maçını rica ettiler yorumlar mısın diye. Dedim biraz bilgi verin. Hocam 13 tane oyuncu aldık dediler. Şimdi bakın düşmeye aday takımlar Erzurum 13 tane aldı. Bayağı fazla. Onun dışında diğer takımlar düşmeye aday kim var? Denizlispor aldı. Gene o da 7 tane. Ankara Gücü aldı 6 tane, Kayseri aldı 6 tane.
Kayseri'de 7 tane almış.
Şimdi bu takımlar eğer ligde kalamazlarsa bir de çok transfer yaptıkları için ekonomik olarak aşağı düştüklerinde çok büyük sıkıntı yaşarlar. Tabii ki bu kadar transferi yapmaları ligde kalmak adına oluyor ama büyük bir risk. İnşallah bu seçimleri doğru yapmışlardır ve bu seçilen oyuncular da bu takımlara ciddi anlamda destek verirler. Antrenör değişikliği yapıyorlar. Denizli artık 3. antrenörünü aldı. İşte en başta yabancı hoca vardı. Prosinecki, arkasından Yalçın Koşukavak, arkasından Hakan Kutlu geldi galiba. Değil mi? Doğrudur.
Denizli Spor.
Denizli'ye Hakan Kutlu kardeşim. Hakan'cığım başın sağ olsun. Baban rahmetli olmuş. Allah mekanı cennet etsin. Sana sabırlar versin güzel kardeşim.
Başın sağ olsun.
Geçen maça da sanırım baban ya bir gün evvel ya da maç günü rahmetli oldu. Sen gene görevinin başındaydın. İşte antrenörlük bu olsa gerek. Bir fedakarlık istiyor. Sen de o grup senden bir şey bekliyor. Onları terk edemezsin. Hangi nedenle olursa olsun. Hepimiz, ben de annem rahmetli oldu. Defnettim ve hemen koşa koşa Sarıyer'deydim o zaman. Gidip takımı yönetmek durumundaydım. Ve o acımla beraber takımı da yönetmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Sonrasında bakıyoruz Gençler Birliği takımı. Gençler Birliği takımı da tekrar bir değişikliğe gitti. Ve bu değişiklik onun da galiba 3. değişikliği oluyor yanlış söylemiyorsam.
2 tane de transfer gerçekleştirmişler.
Gençler Birliği'nde bu ara Yasin Davus diye Hacettepe'den kendi altyapısıdır orası.
Hı hı.
Ve de bir de Spiridonovic diye Kızıl Yıldız'dan bir oyuncu almış. Tabii ki en büyük kaybı Berat. Berat Özdemir'i Trabzonspor'a verdi. Çok önemli bir kayıp o. Şimdi tabii Trabzon'u biz hemen Trabzon'a gelelim.
Hı hı. Ona geçelim.
Benim Trabzon'uma. Trabzon'da bana sorarsanız çok doğru transferler yaptı. Çok ihtiyacı o. Mesela Trabzon'un defensif bir orta sahaya ihtiyacı vardı. Berat'ı.
Berat Özdemir.
Berat çok genç. Ben çok beğendim. Gençler Birliği'nde oynadığı maçları Gençler Birliği altyapısındandır. Seyrettim, çok beğendim ve Trabzon'u
Gençler Birliği kaybetti ama Trabzon'a yarayacak inşallah.
tabii. Berat'a çok güveniyorum ona. Trabzon'a büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Yunus Mallı Wolfsburg'dan.
Yani Yunus Mallı biliyorsunuz A milli takımda sürekli oyuncusu geliyor. 11'de olmasa bile sonradan giriyor ve de hakikaten çok iyi bir oyuncu. Almanya'da ben çok seyrettim onu. Onun ötesinde de Bakasetas. Ben o çocuğu çok beğeniyorum. Ve hakikaten Fenerbahçe sezon başında Bakasetas'la ilgili bayağı konuşuldu. Fakat gerçekleşmeyen bir transfer oldu. Ve Trabzonspor çok ciddi rakam vererek 3 milyon euro diye biliyorum, Alanyaspor'dan onu kadrosuna kattı ve son oynadığı maçı da seyrettim. Çok büyük katkısı oldu kazanmada. Şimdi tabii Başakşehir'le ilgili bir sıkıntı var.
Başakşehir'e mi geçelim?
Başakşehir'e geç istersen. Başakşehir ara transferde bir hayli transfer yaptı.
5 tane.
Hierte dediğin adamı Milan'dan getirdi. Bir stoper. Ömer Ali Şahin.
Ömer Ali Şahiner.
Fakat Ömer Ali Şahin'i bu kadar defensif oynatırsanız katkısı olmaz. Ve bu hafta yediği gollerde baktım. Ömer Ali Şahiner'in hataları var. Yani o sağ dış orta saha, dış orta saha, defensif orta saha, sağda yani eski tabirle sağ bek bana sorarsanız ki tabii ki hoca onu çok iyi tanıyor. Aykut Hoca'nın öğrencisi, Konyaspor'da birlikte çalıştılar. Onu daha ofensif oynatsalar, kenar oyuncusu gibi oynatsalar daha başarılı olur. Ama tabii bir sürü oyuncusu var. Dolayısıyla ona da bir yer arıyorlar galiba. Junior Fernandes iyi bir oyuncu. Bir de tabii ki Malatyaspor'dan Yusuf'u. Diğer ismini söylemek istemiyorum çünkü biraz uzun.
Endayi Simiye. Değil mi?
Enday Şimiye diye yeni Malatyaspor'dan gelen iyi bir oyuncu da.
Endayi Simiye.
Ve artık Fenerbahçe'deki Tolga Ciğerci İrfan transferinde takas gibi galiba kullandılar.
Tolga Ciğerci.
Ve Tolga da oraya gitti ve bu maçta da oynadı.
Hı hı.
Fena da oynamadı. Alanyaspor'un transferlerine bakalım.
Hı hı.
Bakasetas büyük bir kayıp onlar için. Hasan Ayaroğlu benim talebemdir. Çok da yetenekli bir oyuncu. Denizli'ye o da gitmiş ki sonradan maça girdi. Gördüm, seyrettim.
Hı hı.
Ve Kadzior Aybar'dan gelmiş.
Gelen
Furkan Bayır Menemen'den, Arda Uzun Sarıyer'den.
Arda Uzun Sarıyer'den.
Alanyaspor kadro olarak iyi bir kadrosu var ama Bakasetas onların çok önemli bir oyuncusu. Alanyaspor da şöyle düşünüyor. Ben nasılsa şampiyon olamayacağıma göre bu ligi düşmezsem, rahat bir yerde bitirirsem en azından bu oyuncuları satayım, değerlerini bulmuşlar ki 3 milyon euro Bakasetas'ı kesinlikle böyle paraları almamışlar onlar.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda da ekonomik olarak Türkiye Ligi'nin borçsuz kulüplerinden, ödemeleri doğru yapan kulüplerinden bir tanesi. Karagümrük tabii her zamanki gibi hareketli bir transfer dönemi geçirdi.
Transfer dönemi geçirmiş.
Hep de iyi oyuncular alıyor. Mesela işte Kampi, Fenerbahçe'den Adem'i aldı.
Serhat'ı almış.
Yavuz, bizim kaleci Yavuz'u almış Boluspor'dan. Jermaine Lens Beşiktaş'tan geldi. Emre Çolak İspanya'dan geldi.
Bedelsiz.
Kampi Trabzon'da. Yani Bertolacci bedelsiz olarak Andrea Bertolacci geldi. Oynadı da. Yani daha
Karagümrük'ü Süper Lig'de nasıl görüyorsun Yılmaz abi?
yani ben Karagümrük'ün düşmeyle ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki ilk dörde girmek kolay değil.
Hı hı. Tabii ki.
Hatayspor tabii çok güncel bir takım ve Fenerbahçe karşısında oyunu ben çok hayran kaldım.
Evet.
Tebrik ederim onları. Kamara ile Menemen'den Muhammed Mert Altınordu'dan almışlar.
Mert.
Boupendza'yı hadi satıldı, ha satılacak, ha gitti diye düşünürken kulübünde kaldı ve o onlar için çok önemli bir kazanç. Konyaspor'da bir sürü oyuncu almış.
8 tane transfer gerçekleştirmiş.
Baya baya hep genç oyuncular almış ama. Dolayısıyla Konyaspor takımı da 3 büyük takımı yenip bu kadar zor duruma düşmüş durumda. Yani enteresan yani.
Evet.
Demek ki siz o takımları yeniyorsanız iyi oyuncusunuz, iyi oyunculara sahipsiniz demektir.
Hep diyorsun ya belli olmuyor diye. Hı hı.
Demek maç mı seçiyorlar, ne yapıyorlarsa keratalar. Böyle iyi takımlara karşı iyi oynuyorlar. Yani iyi takım aslında. İsmail Kartal'la fena şeyler yapmıyorlar ama bir istikrarları yok onların da. Bakalım bizim Göztepe'mizi görelim ya.
Hemen geçelim.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Göz göz Göztepe. <laughs>
Yani benim takımlarım Kasımpaşa, Göztepe, onlar. Ben hiç konuşmuyorum. Adis tekrar gelmiş. Beykan Ankaraspor'dan bedelsiz gelmiş.
Peter.
Zurji Anderlecht'ten kiralık gelmiş. Diabate Trabzon'dan kiralık gelmiş. Ben bakın takımlar bedelsiz ve kiralık oyuncu, bonservissiz oyuncu almak.
Evet.
Artık bu bir şey haline geldi çünkü ekonomiler biraz dağılınca.
Durumundalar değil mi?
Kasımpaşa tabii o da sıkıntıda 26 puan.
5 tane Tosic'i getirdiler mesela.
Yani burada 30 puanla Antalya'ya kadar her takımın aşağıyla ilişkisi var anlamına gelir ki Antalyaspor kaçıncı sırada? 9. Yani 9 ve 10. sırada Malatyaspor 29 puanı ve 21 puan. 8 puan fark var. Dolayısıyla Kasımpaşa da bu korkuyla bayağı bir transfer yapmış. Bizim eski Beşiktaş'ı Tosici almış.
Beşiktaş'tan Tosic.
O da Çin takımındaydı.
Hı hı.
Guangzhou'daydı. Bistrovic Moskova'dan, CSKA'dan, Chelsea, bakın bu Drinkwater çok iyi oyuncudur.
Bistrovic. Drinkwater Chelsea'den.
İngiltere Ligi'nde takımlarında şans bulamayan oyuncular Türkiye'ye gelmeye başladı. Yani güzel bir şey. Bakalım merak ediyorum ben de burada ne bir performans olacak.
Bunumuz yok diye düşünüyorum.
Konuşmadığımız varsa kusura bakmasınlar.
Evet, yazın yorumlara, onu da konuşuruz.
Yani şu anda Türkiye Liglerinde 631 oyuncu var ve bunun 333 tanesi yabancı.
<laughs> 333'ü yabancı.
Yani yüzdeye vurursak 52,8'i ülkemizin yabancı oyunculardan kurulu bir ligde yarışıyorlar. Bunu da kısaca size not olarak söylemiş olalım. İşte 1 milyar 290 milyon euro mu?
Euro.
Türkiye Futbol Ligi'nin değeri, ekonomik değeri bu arkadaşlarım. Az bir şey değil. Her zaman söylediğimiz gibi Avrupa'nın en önemli 7. 6. ekonomisi Türkiye. Ama tartıştığımız, oynanan oyun bu kadar büyük bir ekonomiye eşdeğerde mi? O da kocaman bir soru işareti.
Şimdi transferlerin hepsini konuştuk. Sen hepsi hakkında kısa kısa yorum yaptın. Bana en iyi 5 transfer ismi verir misin Yılmaz abi?
5 tane iyi transfer. Tabii ki sansasyonel anlamda Mesut Özil, İrfan.
1, 2.
Yani bunlar iyi transfer olmadığını pratikte gösterecekler. Ama bütün bir transfer dönemi ha gitti, ha gidiyor, ha geldi, hepimizi böyle heyecanla işte geliyor, gidiyor, bayağı meşgul ettiler.
Çok konuşulan. Bekletti.
Onun dışında tabii ki Onyekuru çok önemli bir transfer. Osayi çok önemli bir transfer.
Ne bileyim ben mesela Drinkwater'ın şeye gelmesi, Kasımpaşa'ya, burada o performansını gösterirse iyi bir transfer.
Kasımpaşa. Chelsea'den.
Chelsea'den.
5 oldu.
Ve tabii en önemlisi Ozan Kabak'tan bahsetmeden geçmeyelim.
Bonus geldi.
Evet, Ozan Kabak Liverpool'a hepimizin çok keyifle izlediği Avrupa'nın en önemli takımlarından bir tanesi İngiltere Lig şampiyonu olmuş geçen sene.
<laughs> Evet.
Ve ben Ozancığıma buradan başarılar diliyorum. En iyi şekilde Türkiye'mizi temsil edeceğini düşünüyorum. Ve onun dışında tabii Çağlar'ın, Cengiz'in, Okay'ı da kutluyorum. O da İspanya Ligi'nden İngiltere Ligi'ne geldi. Yurt dışında oynayan bütün işte Burak'ı, Zeki'yi, efendim Yusuf'u, yani bütün kardeşlerimi, Melih'i, hepsini gurur duyuyoruz onlarla.
Başarıların devamını diliyoruz.
Türk futbolunu çok iyi temsil ediyorlar. Türkiye'yi, Türk insanını iyi temsil ediyorlar. Dolayısıyla işte futbol böyle bir şey. Bakın ne kadar oradan Orçun bize işaret etse bitirin diye o kadar çok konuşacak şey var ki.
Bitmiyor. <laughs>
Hatta size bir şey anlatayım. Bir kıssadan hisse kapın. Bir hırsız bir evi soyacak. Ulan gidiyor, ışıklar yanıyor hala. Bir kulak veriyor, bir şey konuşuyorlar. Nasılsa bir saat sonra bunlar artık uykusu geldi, giderler. Allah Allah, gene ışıklar yanıyor, yine muhabbet devam ediyor, kulak veriyor. Oho, kızışmış muhabbet, gece saat 1, 2, 3, bir saatte bir cama gidiyor, hadi yatsın bunlar diye. En son ulan diyor, dur ben bunu bir yakından dinleyeyim, ne konuşuyorlar bunlar.
Ne konuşuyorlar?
Bir bakıyor, futbol muhabbeti var.
Allah. <laughs>
Bu iş diyor bitmez diyor, ben diyor gideyim en iyisi başka bir gün gelir. Yani futbol muhabbeti böyle bitmiyor ama sonuna kadar izleyin.
Bitmiyor. Evet, kesinlikle. Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Öpüyoruz sizi, hoşçakalın.